Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ada. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben müthişim. Bilin bakalım bugün ne yapıyoruz? Bugün benim bir tane kargom var. Şurayı blurlarım. Evet. Benim kargom var. Şimdi bunu içine ne olduğunu ben biliyorum. Siz biliyor musunuz? Düşünün bakalım ne olabilir? Ben çok istiyordum bunu. İsmi T harfiyle başlıyor ve bir kıyafet. Hem üst hem alt. Böyle birlikte. Birleşik. Bir de mavi kottan yapılıyor. Tahmin ettiyseniz gidip yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Bekleyin be, ben hemencecik bir tane şey alacağım. Makas alacağım. Kalemliğimi aldım. <laughs> Açayım. Nerede? Burada değil. Evet, şimdi başlayalım. Burada açma yeri var ama ben hayvan olduğum için buradan şuradan şöyle keseceğim. Hayvan olmadığım için, yanlışlıkla hayvan olduğum için dedim. Hayvan olmadığım için dikkatlice böyle keseceğim. Dikkatlice değil de yani keseceğim işte ya. Anlayın. Ay hemen de gözüktü lan. İlk katı ikinci katla birlikte kesmişim. Hayır. Gözüktü ya. Neyse. Tahmin edenler bildi sonuçta. Evet. Hayvan olduğum için gerçekten yeter artık. <laughs> Açıyorum. Hop. Bunları esnetmek çok eğlenceli. Ay ne güzel oldu. Şöyle. Mükemmel oluyor.
Evet. Bakalım bakalım. Gördüğüm gibi miymiş? Ve bana olacak mı? En korktuğum şey bu. Bana olacak mı? Olmayacak mı? Ama bak bu benim küçüklüğümdeki gibi aynı. Şuraya cep var mı? Cebin boş. Giriş çok küçük. Aa, dolandırılmışız. <laughs> Bu ne? Sadece şuraya kadar elim gidiyor. Daha şurada kısım var ama. Bak şu kadarcık kısmı yemişler. Şu kadarını kullanabiliyoruz sadece. Baksanıza şurası. Ha! Oğlum bir şey diyeceğim. Ben buraya elimi sokamam. Elimi sokamam. <laughs> Bu çıkıyor mu? Çünkü benimki eskiden çıkıyordu. Ha, evet çıkıyor. Benimkinin aynısı. Eskisiyle aynısı bu. Şöyle takıyorsun. Bakalım. Made in Turkey. Evet. Şöyle göstereyim. Türkiye. Biz Türk müyüz? <laughs> Biz Türk'üz. Dur. Evet, ben medium giydiğim için medium aldık. Bakalım. Şöyle masama sığar sanmıştım ama masama büyük geldi. Oha, aşırı uzun. Bir şey diyeceğim. Bir bekleyin, aşırı uzun sanırım bu. Aa, arka cepleri de varmış arkadaşlar. Arka cepleri var bakın. Şöyle göstereyim. Arka cepleri var şurada. Burası arkası ve iki tane cebi var arkada. Size benim aldığım yerde böyle şey arkasını da gösteriyordu. Şöyle daha geniş açı alayım sizin için. Şöyle. Çok güzel ya. Ben çok seviyorum kot tulumları. Hele ki normal tulumlar. Benim bir tane tulumum var. Onu da göstereyim size. Ben da onu sadece 4. sınıfta giymiştim. Şu an 6. sınıf oldum. 4. sınıfta giymiştim en son onu. Benim için çok önemli bir şey o. Çünkü hocamla fotoğraf çekinmiştim ve hocam çok beğenmişti. Bulursam, bulamazsam hemen geleceğim. Bekleyin. Buldum sanırım. Evet, buldum. Benim eski tulumum gerçekten eski. 3 yıllık falan, 2-3 yıllık. Geldim bakın. Bakın bu ne ya? Aşırı kısa. Bebek tulumu gibi ya. Bak. Şöyle. Askılı benimki. Bunlar askılı. Ve bu masa kadar anca var zaten. Bu masa kadar var. <laughs> Şöyle askılı desenleri böyle çiçekli falan.
Şuraya bacakları. Bacakları püsküllü. Ben bunu çok seviyordum. Hocam bunu çok beğenmişti. Annem hatta dedi ki ben bunu başkasına vereceğim, sana küçük geliyor dedi. Ben izin vermedim. Gittim annemden gizlice aldım. Ama şu an bunu aldığımı biliyor. Almaya çalışırsa çığlıkları basarım. Ya da çöpe atmaya çalışırsa. Çünkü ben tulum aşığıyım. Daha çok tulum istiyorum. Daha çok tulum. Buradan tüm aileme sesleniyorum. Bana doğum günümde hediye alacaksınız, lütfen tulum alın. Allah rızası için. Ben tulum çok seviyorum. Lütfen tulum alın bana. Ben bunu beğendim. 10 üzerinden kaç veririm? Ama internette görünen daha açık renk. İnternetteki daha koyu renkti. Böyle şey lacivertti. Bu açık renk geldi. Görüyorsunuz bak. Açık renk. Şu an ekranın fotoğrafını koyuyorum. Bu renkteydi ama bu renk çıktı. Yani nasıl diyeyim? Şu renklerde falan sanırım. Bununla aynı renk. Oh my god. Bunda çok güzel makyaj olur. Bu far bu arada, haberiniz olsun. Hangi renk olduğunu nasıl gösterebilirim şimdi hiç bilmiyorum. Dur bakalım. Dur dur yine. Heh. Şu maviydi, bu mavi. Bak ben bu renkte almıştım. Şu üstteki mavi rengini almıştım. Ama bu mavi renkte geldi. Ben böyle <laughs> istememiştim. Bilmiyordum hiç. Yani şimdi koyu koyu bekliyordum ben. Ama bu da güzel yani. Her şeyi yargılamamak gerekir. <sighs> En son ne dediğimi unuttum. Şu an bir şey oldu da. Annem geldi. Videoyu durdurdum. Şimdi şöyle göstereyim. Dur nasıl göstereceğim. Hemen de kırıştı be. Tövbe tövbe. Videodan sonra dedi ki annem dedi ki bana videodan sonra deneyeceğim bunu dedi. Şimdi. Heh. Bu nasıl açılıyor? Bak şöyle açılıyor. Daha net göstereyim. Böyle. Daha sonra giyiyorsun. Mesela kolunu geçirdin şuradan diyelim ki. Şöyle kolunu geçirdin. Bunu geliyorsun. Böyle şunun içinden geçiriyorsun. Takıyorsun. Bu arada bu durmuyor. Heh. Böyle takıyorsun. Buradan böyle kolunu geçirdin. Diyelim ki geçirdik. Buradan kolumuzu geçirdik. Şu alıyoruz bak. Şöyle üstten net göstereyim size.
Böyle. Ya ben beğendim. Gerçekten güzel. Oha, ön cepleri de varmış. Ben fark etmedim. Ön cepleri de varmış şurada. Top Secret. Ne bu? Orijinal jeans. Aynen. Ya oğlum şu motorculardan bıktım he. Motorcular, şuradan size sesleniyorum. Lütfen insanlar video çekerken ses çıkartmayın. Top Secret. Bu gerçek değil bu arada. Ben inanmıyorum. Orijinal diyor. Hiç inandırıcı gelmedi. E sen sahte desen bile inanmam yani. Bu ne? Neyse. Havlidir. Gözükmüyor sonuçta. Böyle kalıyor şurası. Ayarlayabiliriz. Ben bunu giyerim valla. Medium olmasına rağmen aşırı aşırı uzun var ya. Çok uzun. Bak şöyle göstereyim. Katlayıp gösteriyorum bak. Hatta bir kez daha katlamak zorundayım. Kameraya sığmıyor. Bak. Dur, nasıl göstereceğim size. Ya. Durun bir. Bir saniye. <laughs> Çok güzel. Neye bak. Oh, oh, tutamıyorum. Elimden kayıyor. Ay. Ya of. <laughs> Zor. Tutamıyorum kamerayı ya. Bak. Ta buradan başlıyor. Bak. Şuranın en üstünden başlıyor. Bak şimdi en üstüne. Aha. Bak ta bunun en aşağısına kadar geliyor. En aşağısı değil de yani şuraya kadar. Çok uzun. Bayağı uzun ama ben bu kadar uzun değilim. Ben bu kadar uzun değilim. Nasıl kullanacağım bunu? Sıçtık valla. Ay. Şöyle kamerayı tutsam. Heh. Ay şurada bozulmuş. Heh. Bak masamı sorgulamayın sakın. Masamda ne ararsam var. Neyse. Şimdi ne yapalım? Videonun bu kadar kısa olmasına izin vermem. 11 dakika aşırı kısa. İzin vermiyorum. Hayır, hayır. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir şey diyeceğim. Kamera aşırı kötü gösteriyor ya. What is this?
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? İlk önce ben şey yapmalıyım. Aa, siz bunu biliyor muydunuz? Ben bunu shorts videomda da paylaşacağım. Bu videoyu izlemeyenler kahroldu. <laughs> Evet, şaka şaka. Şöyle yapıyorsun bak. Şu hareketi bilenler var mı bak? Uçuyor benimki. Bu yüzden parmağımın elimin üstüne koyuyorum. Şöyle. Bu hareketi bilen var mı? Varsa hemen like atsın. Veya abone olsun. Ne alakaysa. Şimdi nasıl yapacağınızı size öğreteceğim. İlk önce bunu bak orta parmağınız ve baş parmağınızın arasına alıp şöyle genleştiriyorsunuz böyle. İşaret parmağınızı böyle yapıyorsunuz. Parmağını böyle atıyorsunuz yukarı doğru. Baş parmağını çıkartıyorsun. <sighs> Konuşmayı unutacağım artık. Bak böyle yapıyorsun, tamam mı? Yaptın. Bunu aşağıdan yukarıdan. Baş parmağından bırakıyorsun şeyi, tokayı. Daha sonra bunu böyle şurada şey var ya, şuradaki şey. Bunun arkasına geçip böyle yapıyorsun. Bu buradan çıkıyor, dönüyor da bende olmadı. Dur. Çıkıyor ve ay dönüyor. Böyle işte. Dur şöyle göstereyim, daha güzel oluyor. Şöyle biraz geride olsa daha iyi döner. Bazen böyle uçabilir bu arada, dikkatli olun. Bir de bunun ikinci bir yöntemi var. İkinci yöntemini de göstereyim. İkinci yöntemi şöyle. Aynı şekilde yapıyorsun böyle. Yaptın. Ay yanlış yaptım ya. Aynı şekilde yapıyorsun, tamam mı? Böyle. Parmağındakini bırakmıyorsun. İşaret parmağını baş parmağının etrafına dolayıp şöyle bom yapacağım, dur. Şöyle yani. Şöyle hızlı hızlı yaparsak nasıl gözükecek biliyor musunuz? Şöyle. Ellerim acıyor var ya. Çünkü bu toka esnemeli. Çok şey sıkı. İki türlü var. Biri bu. Öbürü de şöyle. Ay. Parmağımdan çıkacak. Ay yeter ama ya. Yapayım ya.
Bunu nasıl yapacağımızı göstereyim. Yine açıyorsun. Yine böyle yapıp bak şöyle bunu alıyorsun, böyle yapıyorsun, tamam mı? Daha sonra şunun şurada şey var. Şurası. Bak. Şurası var ya. Şura. Dur. Kamera net. Şura var ya. Böyle yapıp onu altından geçiriyorsun. Daha sonra baş parmağına çıkıyor zaten. Bunu böyle aşağıya ittireyim. Ben siz ittirmeyin. Ve bir anda tak yapıyorsunuz ve oluyor. Neyse. Bu arada ben bunu internetten görüp yaptım. Çok kötü oldu. Hiç dönmüyor. Ama bu sefer daha iyisini yapacağım başka bir sefere. Bunu böyle takla atması gerekiyor. Benimki takla atmıyor. Ya arada atıyor bak. Atacakmış gibi davranıp düştü ya. Heh. Böyle kalıyor işte. Pisa Kulesi gibi yamuk. Şöyle duruyor. Heh. Neyse. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Videoyu gittikçe uzatıyorum vallahi. Çünkü canım istiyor. Şimdi <laughs> herkesin bıçağı olur böyle, ne bileyim böyle şey var ya, böyle küçükken böyle tatlı tatlı izlediğimiz ASMR'lar var ya, onların büyüyünce böyle kadınları kendini savunmak için kullandığı aletler olduğunu öğreniriz ya. Neyse bak benim bir tane bıçağım var ve bunu kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Bunu kendim maket bıçağıyla yaptım. İstesem tekrar yaparım ve yani ben duvara denediğimde duvara boşluk açıyordu. Yani delik yapıyordu duvarı. Yani bir yere ismimizi de kazıyabiliriz. Çok sert. Tak diye vurdu mu bir adamın elini çok acıtır ya da bir yerine işte yani neresiyse artık. Ben şöyle yapıyorum. Diyelim ki bu maket bıçağı, tamam mı? Şöyle yapıyorum. Şöyle uca doğru sivrileştiriyorum. Ekran şey oluyor. Hep bulanıyor ekran ya. Heh, odaklı azıcık. Yani kazıyorum, öyle düşünün. Marangozcular daha iyi bilir bunun yapımını. Ya gidip marangozcudan almak yerine kendiniz bir tane dal bulursunuz. O dalın ucunu maket bıçağına sivrileştirirsiniz. Alın size bir tane bıçak. Yani tabii ki de bir insanı öldürecek kadar sert değil. Ama kendinizi savunmak için kullanabilirsiniz. Yani öyle diyeyim.
Neyse, hep neyse diyorum, bıktım ha. Şu an elimi nemlendirmeye ihtiyacım var. Marka gözüküyor ama işbirliği değil. Niye işbirliği yapsın bir de benimle ya? Arko niye benimle işbirliği yapsın? Tövbe tövbe. Şunu içine alayım. Çok kullanmışız ya. Gelmiyor. Heh. Benim bir tane arkadaşım var. Şu an bahsettiğimde kendisini bilir o. Elini, bacağını, kolunu, yüzünü, her yerini nemlendiriyor. Var yani bir tane, sadece bir tane nemlendiriciyle, bir tanecik nemlendiriciyle elini, kolunu, yüzünü, bacağını, her yerini nemlendiriyor. O şu an kendisini bilir. İsminin ilk harfi E. Ve benim sınıf arkadaşım. Şöyle kendisini bilir o. Ben böyle <laughs> yapıyorum. Hop hop hop. Videoyu bitirmek istemiyorum çünkü video bitince annem tulumumu alacak. İstemiyorum ya tulumumu kimseye vermek. Ben tulumumu kimseye vermek istemiyorum. El nemlendirme videosu oldu ya. Bakın. Duyuyorsunuz mu bak. <laughs> Aslında yemek yeme videosu çekecektim yani. ASMR falan çekmeyi düşünüyordum. Ama insanların oruç olduğunu, yani Ramazan olduğunu hatırlayınca çekmeyeceğim dedim, vazgeçtim. Bu arada ben oruç tutmuyorum. Çünkü daha yani ben halüsinasyon <laughs> gördüğüm için ve bir kez oruç tutma çok saçma sapan şeyler yaşadığım için çekmiyorum. Yani tutmuyorum orucumu. Öyle diyeyim. Neyse. Bu arada ben paranormal hikayeler videosu çekmek istiyorum. Lütfen ben son bir tane gönderi atacağım birazdan bu video bittikten sonra. Bir tane gönderi atacağım bu videoyu paylaşırken. Lütfen o gönderinin altına paranormal hikayelerinizi yazın. Ben de paranormal hikayeleri okumak istiyorum. Bu arada ben bunları Zeynep'ten aldım. Çünkü neden olmasın? Bu arada çaldınız falan demeyin. Zeynep'ten izin almama da gerek yok. Zeynep'i etiketlememe de gerek yok. Ben niye bu kadar boş konuşuyorum ya? Neyse ben şimdiden söyleyeyim. Paranormal hikayelerinizi son gönderime yazın. Paranormal hikayeler videosu çekeceğim. Şu an burada da söylüyorum. Ben bu video önerisini Zeynep'ten aldım. Gidip Zeynep'e abone olun.
Kanalına bakın, görürsünüz onun paranormal hikaye videolarını. Hem paranormal hikayeleri hem de sizin en yani bak hem paranormal hikayeler videosu çekeceğim. Yani bunu seri halde getireceğim. Baya baya seri halde. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, Part 5 böyle uzayacak da uzayacak. Şey gibi Samet Karataş'ın videoları gibi. Mesela bir tane şey videosu vardı. Gülersem Robux veriyorum diye bir videosu vardı. Hala partlarını yapıyor ama şimdi Brawl Pass veriyor. Mesela o video gibi böyle daha fazla partları gelecek. Hatta belki part 100 bile gelir. Neyse, lütfen gönderime yorum atmayı unutmayın. Paranormal hikayeniz varsa, yani mesela korkunç bir hikayeniz. Mesela diyelim ki kafadan sallıyorum bak. Ben şurada şurada şöyle bir hikaye yaşadım. Çok korkunçtu. Ben şurada şurada bir yerde bir tane insan dışı varlık <laughs> gördüm. Kafadan atıyorum, sallıyorum bak. Neyse, böyle şeyler yani yaşadığınız böyle paranormal hikayeler varsa yazın. Bu arada benim de paranormal hikayelerim var. Söylerim ben de o zaman da. Neyse hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kalp kalp kalp. Bye bye.